Merhaba arkadaşlar. Asphalt sekizdeyim. Vallahi bu McLaren'den kurtulduktan sonra Asphalt Nitro hiç dikkatimi çekmiyor arkadaşlar. İnanır mısınız? Sanırım oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Yeni bir güncelleme gelmiş. Hemen biz de sizinle güncelleme detaylarına bakalım o zaman. Nereden bakacağız güncelleme detaylarına? Ee, e, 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 şu ana sayfadan güncelleme detaylarına bir bakalım. O orada onu indirirken tabii ki biz de Asphalt sekiz Airborne oynuyorum. Tabii Asphalt sekizin Asphalt'ın bir sürü oyunu var. Asphalt sekizdeyim de. Oyun editörün seçimi olmuş. altı milyon, neredeyse yedi milyon insan oy vermiş. dört buçuk oy almış. yüz milyon indirme. yüz milyon indirmeye göre yedi milyon insan az. Ama yedi milyon insanın bu oyunu gerçekten oynadığını düşünün. Yani Hırsız Gameloft etkinliklerde kazandığımız özellik içerisinde yükseltme ve artırıcı olan ödülleri çıkart, çaktırmadan ortadan kaybederek emek hırsızlığı yapıyor demiş. Hiç dikkatimi çekmedi. Neyse biz güncelleme notlarına bakacağız. Oyuna güncelleme geldi. Ee, ay yeni yılı Arges Ar ne diyeyim, horoz yılı, evet. Bildirim gelmiş, oynayanlar görmüştür zaten. Orada ne yazıyor bilmiyorum. Arge. Arge yazıyormuş. Araştırma geliştirme ay yeni yılı Arge'si horoz yılını yeni Arge etkinliğinde özel bir Renault Alpine Celebration ile kutla. Ha, yeni arabalar. Önümüzdeki haftalarda olağanüstü, olağanüstü Speed, Speedster'ın özel, özel etkinlikleri için gözünü dört aç. Yeni McLaren yarış arabası yeni etkinlikte ara gazı ver. Her turu tamamla, eşi benzeri görülmemiş McLaren M P dört sekizi kendi araban yap. Yeni mekan. Patagonya'nın yüksek dağları. Bu yüksek performans sürprizlerle iki bin on yedi yılı hız yılı olsun demiş. Hız yılı olsun demiş. <coughs> Kusura bakmayın. Evet. Bitirdin mi? Nasıl? bir gigabaytı ne zaman indirdin lan? bir nokta yüz yirmi yedi megabayt. Nasıl, nasıl indirdin lan hemen? Benim bu internet hızımda. <laughs> Neyse biz oyuna dönelim. Bunları kapatalım tabii.
E, bitirmek üzeresin diye biliyorum ben seni. Niye burada kırk gösteriyor? Şöyle söyleyebilirim ki e, Asphalt sekiz e, Android içinde en iyi yarış oyunlarından bir tanesi grafik olarak e, ya da en böyle özellikler olarak. Şuradan hazır o bakalım şöyle bir nerede download. Hadi çıkar şu download'u. kırk bir elli bir on megabayt kalmış. Onu şimdi bitirir o. Şimdi yarış oyunu yazalım, ne çıkacak? Yarış oyunu. Hmm. <laughs> High Speed Race Racing. Thunderbull Entertainment. City Racing üç D. Moto Traffic Race. Racing Race. Crazy Racer. Gerçek bir motor yarışı üç D. Vay vay vay. Italy Games. Play üç yüz altmış beş. Mesela bu e, Google Play tarafından onaylanmış şu işaretleri olan yayıncıları seçmekte fayda var. Yani onlarınki yani belli bir kalitenin üstünde olan üreticilere, yazılımcılara onları veriyorlar. Game Guru. <clears throat> Terrain Droid üç boyutlu araba yarışı üç D moto olarak yarış, at yarışı şampiyonu, bisiklet yarışı, Race Max. Hiç asfaltın da ha şimdi gördüm. Gameloft'un Asphalt sekiz Airborne var burada. Hot Wheels popülerlerden bir tanesi. Bittin mi ya? Hadi. iki yüz elli bir istiyormuş o. Vay vay vay. Neyse biz muhabbete devam edelim. Bakalım yarış oyunlarından. Mesela Asphalt sekiz burada. Asphalt sekizin işte Extreme'i var. Nitro'su var. Onlar yok. Neden? <laughs> Köpek yarışları bile var lan. Bunları denemek lazım aslında. Bir ara şeyler çok popülerdi. Ölüm yarışları. Bu filmi vardı Ölüm Yarışı diye. Arabaları... Aa, Asphalt sekiz Extreme. Asphalt Extreme. E, arabaları silahlara modifiye edip insanlara saldırıyorsunuz. Onun P C'de de çok güzel örnekleri vardı. Sonra otomo-, otomobil trafiği yarışçısı. Ya Türkçe çeviriler de çok kötü ya. Araba yarışı oyunu. Gerçi bu çevirileri yani çoğu şey yapıyor. Google aramalarına göre yapıyor. Benimki başta çıksın diye saçma sapan isimler veriyorlar. İşte onu, e, rakipleri daha güçlü. Mesela motorlu tekne yarışı. Tamam. O. Şimdi araba yarışı oyunu iki bin on altı. Şimdi nasıl, niye böyle bir isim verirsiniz ki yaptığınız oyuna? Araba yarışı oyunu iki bin on altı. Ve adam vermiş C S R Racing iki.
Bilgi yarışı tamam geç. Mesela en ilginç bisiklet yarışı ücretsiz free. Yani aldıkları puanları da bakıyorsunuz arkadaşlar. üç nokta sekiz falan filan. Yani, yani isimde belirtmek güzel onun ne olduğunu. Ama mesela bir düşünün, asfalt dediğinde asfalt dediğinde ne anlarsın? Adam bulmuş ismi. Bunlar İngilizce Car Race, canavar kamyon yarışı, motocross yarış oyunu. Bunlar hep Google'a oynanmış arkadaşlar. Google'a oynanmış. Yani Google'da beni bulsunlar diye. Yani şu adam C S R Classics diye isim vermiş. Ee, ne Natural Motion Games L T D Ş T'yi dört nokta beş almış. Yani. Gerçek trafik asfalt jeep. Hey Allah'ım yarabbim ya. Şöyle bir şey var mesela, mobil platformları karşılaştırdığınız zaman e, en çok içeriği olan platform Google Play, Android'in platformu arkadaşlar. iOS'ta da yok bu kadar. Diğer işte BlackBerry'nin ikisinde, sonra Windows'unkinde de yok. E, maalesef. Ve küçük bir sıkıntı var bu konuda. İçerik konusunda Google Play daha ilerideyken lakin e, çöp de çok. İnanın çöp çok yani. Derbi at yarışı. Ben şöyle yapmaları lazım. E, Google Play'in. Tabii ki o da para kazanıyor bu işten de. E, belli bir puanın altında kalanları belli bir süre verip o süre sonrasında silmesi lazım. Yani oyunu kaldırması lazım. Gerçi burada oyunu yayınlamak için ona para veriyorsunuz. Ama fark etmez. Mecbur yayınlayacaksın. Paranı da mecbur vereceksin. Yani üç nokta dokuzun altına düşenleri kaldıracaksın ya. Gerçi o zaman da bu iş suistimal edilebilir. Yani oyuncular bunu suistimal edebilir. yirmi megabaytımız kaldı. Yarış oyunlarına bakalım. Kaçıncı sıradayım ben? Sıra yazmıyor musun? Yazmıyorsun. Off-Ride Bike. Neden buradan bakıyorum ki? Şöyle geri git. Oyunlar. Kategoriler. Şurada. Yarış. Burada sıralama var. Ücretsiz en popüler. Doktor Driving. Oynasam mı? Yüklüleri gösterelim. Traffic Racer. Soner Kara. Traffic Racer. Traffic Racer. Traffic Raider'ın da yapımcısı. Ben de diyorum isimleri de mi aynıydı? Traffic Raider'ın da yapımcısı bu, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bunun elemanın oyunlarına bakalım.
Aynı mantıkta muhtemelen ama çok zor. Motosiklet oyunu. Traffic Raider, evet. Traffic Raider. Wing on Fire. Wings on Fire var lan. O neymiş? Adam yazıyor ya. Üç tane oyunu var. Biri motosiklet, biri araba, biri de uçak yarışı galiba. Yalnız cihaz yanıyor şu anda. Onu söyleyeyim. Şarja takılı aynı zamanda <laughs> göreceğiniz üzere. Android'in en önemli sıkıntılarından birisi şarj. Full'le başlıyorsun, iki oyun sonra bitiyor. Yapacak bir şey yok ama, değil mi? Evet, Asphalt sekiz. on dakika muhabbet ettik. Umarım sıkılmadınız arkadaşlar. Asphalt sekiz sevenlerdenseniz, takip ediyorsanız, hoşunuza gidiyorsa videolarımı izleyebilirsiniz. Asphalt sekizi sürekli çekiyorum ben. Beni de takip ederseniz sevinirim. Yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tepki gösterin videolara. Olmuş olmamış. Beğenin beğenmeyin. Mutlaka bir yorum yapın yani. Ya bir geç ya. Aventador misli bahis. Yeni Enduro misli bahis etkinliğinde elinden geleni ardına koyma. Sadece en becerikli ve gözü kara sürücüler prestijli Lamborghini Aventador S V'yi kendine mal edebilecek. Ay geç, bunu etkinlik şeyleri veriyor. Güncelleme yaptık bizler. Şimdi ben yedi gün bakalım bir katılalım. Tekerlek mi isteyeceksin lan benden? Tekerleksiz olsun lan bu. Hadi lan. Tekerleksiz lan. Anahtarlı mı bu? <laughs> Anahtarlı mı? Neyse bunları oynamayacağım. Testi uygula diyor. Modifiye. Testi uygulayalım bakalım. Yarışta en az üçüncü ol diyor. Test işlemde ne ya? Yarışta en az üçüncü ol. Artı iki verecek. Tak, iki takla atacağım. Toplam uçuş süresi üç saniyede havada asılı kalacağım. Hadi bakalım. İnşallah unutmayız. üç tane anahtarımızı buraya kullanalım arkadaşlar. Sonra belki üç anahtar sonra videoyu bitiririm ya da bir sezon yarışı yaparız ya. Muhtemelen, muhtemelen McLaren şampiyonasında da ben sezon değiştirebiliyordum ama orada benim kafa basmadı tabii. İşte tam araştırmadık. Gerçi her yere baktım ben. Onun ilk girdiğim zamanki yarışları bulmak için de bulamadım. Londra'dayız. Bakalım ne kadar zorlu. McLaren gibi mi? Beni çıldırtacak mı? Test bir. Klasik. Ha, bitik işareti aldım.
Taklatamadım. Oo! Seni mahvettim. Seni mahvettim. Beni de mahvettiniz, ben de sizi mahvettim. Oho, taklama attım. Havada da kaldım. Şuraya bir döneyim. Çekil önümden. Frene basmasam gitti. Dördüncüyüm şu anda. Araba inanılmaz hızlı gidiyor. Evet, ikinci oldum. Oh. En az üçüncü ol dedi bana. Bir tane takla atabildim ama galiba. Evet. Bak, atabilirdim ama yabancıyız biz de tabii ki. Paralarımı ver benim. Var. Araba alacağım ben. Ver paramı. Bir anahtarı boşuna harcamadık. beş jeton verdi. Çok güzel. Biriktirelim. altmış iki oldu. Test işlemde. Yarışta en az üçüncü ol diyor. Şu anda bana bir şey vermiyor musun sen acaba? Ben ilk önce bunları mı geçeceğim? Bu üstte yazılan şeyleri. Şu ne? Hangi yarış peki bu? Geçerlilik testi. Ha, onları kesinlikle kaçırmamam lazım. Müküm-, mükemmel sürüş. Tetiklenen kusursuz nitro. altı tane mi? Ne yapıyorsun sen ya? Ücretsizim var bir tane nitro, başlangıç nitrosu da ama almayacağım. İkinci testteyim arkadaşlar. Şu anda mantığını çözmüş değilim. Beni yarışlara katılmak için teste mi tabi tutuyor? O yüzden bütün hepsini geçmek zorunda mıyım? Bana neden üç, üç anahtarı verdin o zaman? Yoksa yarışın kendisi bu mu? Göreceğiz.
En az üçüncü olmamı istiyor benden. Bu haritayı biliyorum. İlerideki kısa yolu biliyorum ve onlar kısa yoldan girdiler bile. Aldım. Aldım ama şey yaptım. En azından şey jetonumuzu aldık ya. Evet. Aa, ben onları yemin ediyorum yıkılacak şey diyorum. Kabak gibi çarptım ya. İnanılmazım. Bana inanmayın. Nitroyu kaçırdım. Görünmüyor çünkü güneşte. Umarım şunları almazlar. Önümdekileri. Oha, beni kurtardı. Çok güzel. Nitrom dolmak üzere de. Ama nereye gidiyorsun ya? Yarış bitecek. Sağ ol. Nitro yok. Şu tiki de alayım. Alamadım. Hayır. Hayır. Çok zor. Gerçekten çok zordu. Çok zordu. Kontrolü, kontrolü hepsi çok zordu. Hiçbir şey alamadım mı diyor bana. Tekrar ikinci test sürüyor. Nasıl lan? E sen direkt paraya bağlı bu kalite kalite onayı lazım. Bak sıfır da benim hala. Yani bir maçta beş tane kalite onayı alırsam anca geçebiliyorum. Tabii ki arkadaşlar bunu hiç şey yapmıyorum ben. Kale almıyorum. Bunları geç, ileri geç. Ben sezonuma bir döneyim. Ben ilk sezonumu bitireyim. ikinci sezonumu bitireyim. Arabamı geliştireyim. Kariyer yapacağım ben. Videoda fazla uzatmayacağım. Bir maçta orada yapalım. Şimdi ben Şunu al da. Al. Ne bu? Sezon bileti. Tamam. McLaren şampiyonası bitti. Şimdi mi söylüyorsun bittiğini? Kapat ya. Oyna. Birinci sezon. Evet, böyle muhtemelen McLaren'i çıkardı karşıma. Ama ben bu tarafa geçmeyi orada düşünmedim. Hiç düşünmedim. Geçişli sezon. Geçiş yarış modunu onay, o, oynamaya başlamak için yetmiş yıldız almam lazım. Benden bu sezonu bitirmek için doksan yıldız istiyor. Şunlar kapalı. Saf dışı. Çok bol kazalı. Tek sıçrayışta düz viriller. iki. Ha. İki tane düz viril istiyor. Enkazsız saf dışı edilenler. Enkazsız saf dışı. Üç tane enkazsız saf dışı edeceğim. Nasıl ya? İlerle bakayım. Deneyelim. Abi çok zor oyun ya. E çok zorsun sen. Hadi bakalım deneyelim. Tek sıçrayışta düz viril mi yapayım? Saf dışı mı yapayım? Bilemedim ki ya. Ulan düz viril de şimdi unutmuşumdur ben. Bunlar ne? Önümdeki arabalar. Yemedi. Düz viril için geç kaldım çünkü. Yapamadım yine. Düz viril yapamayacağım ya. Onlar da saf dışı yapıyor. Bak şu eleman yapıyor saf dışını. Benim ondan çok yapmam lazım.
Aynı zamanda düz viril yapmam lazım. Bunun hepsini bir arada nasıl yapacaksam. Saf dışılar tamam. Oho! Düz virilde saf dışı. Ama ben de enkaz oldum. Düz virilimi sayacak mı acaba? Umarım sayarsın ya. Umarım düz virilimi sayarsın. Çekil. Hadi bebeğim. Yapabiliriz. Bana şimdi düz viril lazım. Ha, ona enkaz yapmadı. Oo. Aha bak, ben sekiz tane yaptım. Rakibim yedi tane. Beni bekliyor. Beni, beni yakalayacak. Evet, düz virilimde sıkıntı var. Düz virili yapamadık. Kazandın diyor ama bir tane düz viril yapabildim. Onu da sayarsa da bakalım. Bak. He, iki kere dön diyor bana. Üç yıldız aldım ama bir yıldız daha alabilirim buradan. Bak, bana iki kere dön diyor. Oradan atlarken iki kere dönerdim ben o arabayı çarpmasaydım. Boş ver ya. Videoyu meşgul etmeyeyim. Şimdi ne diyecek bakalım, o yarış için bir yıldız eksik olacak sanırım. Evet, aynen öyle. Şimdi burada neyim eksik? Aynen. üç yıldız birinci bitirdiğim için verdi. Bir tane onun için verdi. Saf dışı için. Şimdi saf dışıyla ilgilenmeyeceğim. Şu düz virili halledeceğim. O büyük şeyde ben iki tane arabaya çarpmasam orada iki kere dönerdim. Yani bir kere havalanacaksın, havada iki tur atacaksın etrafında. O. Tek sıçrayışta düz viriller. iki.
Şunu yapayım. Videoya son vereyim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz ondan sonra. Ee, di-, önceki videoları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle McLaren'de neler çektiğimi. McLaren'de neler çektiğimi izlemeniz benim için önemli. Hadi. Rampa rampa rampa. Parampa rampa rampa. Evet. Bunları da es geçmeyin tabii. Şu anda direksiyon bile zor çeviriyorum. Ama düz viril unutmamış ama Allah'tan ha. Burada düz viril değil bunlar. Şurada bir yerde olacak. Seni de ben bir saf dışı edeyim. Aha. Bir ve iki. Hatta üç. Üçe gidecek. İnşallah sayarsın lan. Ohahay saydı. Tamam bu iş. Şimdi enkazlar alıp burada birinci olalım. Çok güzel. Enkaz demişim. Ne derler ona? Ee, saf dışı, saf dışı, saf dışı. Nitroyu salla nitroyu. Soldan gir. Oradaki arabayı gözüme kestirdim çünkü. Çekil. Aha bir düz viril daha. Şov yapayım mı? Ama ama neyse. Bir tane daha. Düz viril böyle yapılır. Çok güzel. Vay bana bana ha. Aa yapamadım bu sefer. Çekil lan. Adam olun oğlum. Şuradaki nitroyu alacağım. Sonra basacağım nitroyu. Basacağım nitroyu. Gel gel. Kaçmayın. Çekil. Dağıtırım. Şuradaki nitroyu alıp sağ tarafa geçeyim ben. Aa vuramadım. E, dönmek de kolay değil tabii. Adam ölürken nitro aldı ya. Buradan girdik ama. Neyse en iyi benim. Arabalar rastgele çıkıyor arkadaşlar zaten. Oğlum frene bas. Nitro nitro.
Hı. Şekilli şukullu öleyim dedim. Neyse birinciyim. Neyse kazandık, yaptık, onu da yaptık. İstediğini de yaptık. Evet. Buranın bütün yıldızlarını da açtım. Paralarımı ver, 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 ver. Çat, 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 çat. Hoppa, hoppa. Çok güzel para kazandım. Çarpı iki diyor video izleyerek. Gerek yok. Öyle reklama meklama ihtiyacım yok. Paramı biriktiriyorum ben. Bundan sonra D, C sınıfı alırım. Ya da olay ne getirirse upgrade ederim. Yalnız yarışlar açılmıyor ha. Bir şey söyleyeceğim. Açık bir yarış kaldı. Ne yapacağım? Burayı açmak için ne diyor? Şimdi al. Araba mı istiyorsun? İleri gitmiyor. Allah Allah. Önerilen sıra beş yüz elli altı. Ondan mı açılmıyordu? İyi de beş yüz yirmi yediyim ben. Araba istiyor galiba ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki Asphalt sekiz Airborne videosunda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Diğer önceki videoları izlemeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim.